Arkadaşlar bugün birlikte Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Bu niye oynayalım lan? Evet. Mükemmel ben arkadaşlar ben sonra hemen skinimi değiştirdim. Bunu söyleyeceğim. Değiştirdim. Bayağı güzel bir skin oldu. DJ Enderman. Dın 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 dın, evet. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynayacağız yine. Ben bir canlı yayın yaptım arkadaşlar. Orada bayağı bir yattım. Ben de orada gaza geldim. Şimdi bir tane atayım dedim. Kanalda uzun süredir Hunger Games atamıyorum. Uzun süredir Hunger Games atamıyorum. Bir dakika. Abi şu önümdeki adamı Kerem sandım ya. Benim Kerem sandım. Evet, direkt ortaya gideceğiz. Arkadaşlar bu arada burada ortaya gideceğiz yenilendiği için ortadan çok uzaklaşmayacağız. Yani zaten canlı yayın izleyenler zaten o benim ortadaki chest taktiğimi anlamış, yani ortadaki taktiği biliyorlardır. Canlı yayını izlemeyen ise burada artık görünür. Yani abi canlı yayında da o kadar çok pek az izlemek zorunda değil yani. Ben sadece bir duyuru yaptım, gelen de geldi. Hatta bayağı bir eğlenceli canlı yayın oldu. Abi şu bizim adama bak be. Like an Enderman. And the motherfucker Enderman. Neyse. Evet. Bakalım bakayım. Mesela evet. Arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Şöyle yapıp bir zıplayınca şey öyle bir zıplıyoruz ya arkadaşlar burada. Gördünüz mü nasıl zıplıyoruz? Bu yüzden ben bazı insanlar her şey sanıyordum bunu ama değilmiş. Banana Triangle Cheaper. Şununla bir team olarak. Aa bak gene Türkler takım arkadaşlar, bu Türklerden bunu çekmediğim kalmadı la.
Tamam abi, Türk düşmanı değilim ama nerede lan bu Türk? Evet yani. Oo, tam set çıktı. Set çıktı. Set çıktı. Set çıktı, ben kaçar. Ben kaçar. Set çıktı. Set çıktı. Set çıktı. Set çıktı. Arkadaşlar bu arada bu birazcık kötü olabilir ama olsun, gözükmüyor. Yine de set çıktı lan, set. Ama baltayla gezeceğiz. Şunu bir kesem. Evet, kesemedim onu. Bu ortaya giderek ortada bir VC atak, bir kessek. Kessek. Evet, mesela gel bak, şu adamı keserim ben. Evet, adamı kestik. Oha! Oha lan, ne yaptı lan? Oha lan. Lan ne yaptı lan? Oha lan. Gördüğünüz gibi kes taktik. Lan ne vuruyor? Kim vuruyor lan? Sen lan. Sen mi vuruyorsun lan? Sen kimsin lan? Ya lan kimsin lan sen? Kimin torunusun? Kimsin lan sen? Ha, yak yiyorsa yak, hadi yak, hadi yak. Ha, yemiyor. Ana yiyormuş. Ananı sikeyim. Yiyor. Değil mi? Orospu çocuğu. Bak yana yanıyor. Yanarım yanarım, mantıklarına yanarım. Evet. Evet, gene 3 Survivor 3 el oynayacağım. Bu ikinci el, bundan sonra bir elde oynayacağım akşam. Hep 3 el oynuyor nedense. Evet, tutamaya gideceğim. Evet, bu haritayı ben biliyorum. Az çok da olsa biliyorum haritayı. Önüm yazalım Türk olan team. Ananı, ananı, dra, dra.
Aldı yanı olmadı. Orkun sikeyim. Evet, adamı böyle çalarlar. Böyle kazıklarlar. Ya onu hocam ama yeter ama ya. Yeter be. Üstüme yeni oldum geri zekalı. Orospu'nun ya yeter ama be. Siktir oğlum git. Yeter ama kodumu böyle. Hay amına kodum. Ne istiyorsunuz lan benden? O kadar mıymış? Yani aman kodum. Ah, bu son el. Bundan başka nah size el. Oha lan ismiye bak. Bu son el. Bundan başka nah size el. Gel gel ırkını sıktım. Irkını sıktım. Gel. Ama yeter ama be. Hep hep öldürüp duruyorsunuz. Tamam. Ne kadarım Türk takım. Türk olan takım olsun lan. Hatta herkes hakkını verecek. Mazeretim var. Basamayayım ben. Mazeretim var. Basamayayım ben. Abi o şey de harikaydı be. Murat abinin introsunu ezbermiştim bu aralar. Sonra unuttum, gene ezberledim. Mazeretim var. Asamıyım ben. Mazeretim tamam. Mazeretim var. Asamıyım ben. Arkadaşlar gene ortaya gideceğiz. Gene chest alamayacağız. Sonra gene öleceğiz. Hep böyle bizim kader. Böyle olacak. Size böyle diye hep de böyle olacak. <clears throat> La adam. La bir deneyeceğim lan. Bir dakika. Dur şunu aç. Şunu aç. Ne? Ananı. Tutma sizin de amına koyayım. Amına koyayım. Tut personu sikeyim. Oo. Oha, elmas çıktı. 4 person canı sağ olsun.
Torbasını ettirmiş küfürler. Hepsini izliyoruz. Abi şu öyle skinsiz olmayanları uyuz oluyorum be. Gözüme çıksalar ben skinsizim desem gene uyuz oluyorum. Hep de uyuz oluyorum. Uf, bunu çalın orospu çocuğu kim hanginiz o? Piç gözü kaltak. Öyle yapanım ben tanrısını ama. Koyayım. Orospu çocukları. Ah yiyorsa öldürün beni. Ama oğlum gel ha gel yemiyor değil mi? Yani yese gelir zaten o. Yese yiyenler geliyor buraya. Sıkıntı yok. Gel aman tamam. Dur lan lan öldürme. Takım. Ah! Nah öldürürsün sen beni bunlarla. Hani ya Allah karnımı sıktım. Bir tane daha bulursam. Efsane oldu. Ne efsane efsane oldu be. Adam da yok lan hiç yanımda. Adamlar öldürüyor kendi aralarında. Ben burada durayım. Adamların derdine benim derdim ne? Evet. Bu çocuğu ama yeter ama be. Yeter amınıza koyacağım artık. Amına koyduğum yeter. Yeter amına koyduğum yeter. Yeter ama. Yeter siktirin gidin be. Ya ben bu videoyu kapatıyorum sinirli sinirli akşam akşam. Yok sabah sabah.